Akıllara zarar bir konu ve soru. Can, could, could have. Bu üçünün farkı ne? Çünkü birbirlerine çok benziyorlar. Ne alaka? I can. Bir şeyi yapabilmek, bir şeyi yapabilme eyleminde bulunabilmek, yabancı bir dil konuşabilmek, müzik, şarkı söyleyebilmek. Yani aslına bakarsan bir tür bir yetenek. Ne yapabiliyorsun? Sen ne yapabilirsin? Ne yapabilirsen I can. Can'in bir diğer kullanışı da can you please ile başlayan cümleler. Bunu da bir kalıp olarak düşün. Birisinden senin için bir şey yapmanı istiyorsun. Yani ya bir ricada bulunuyorsun ya da birisinden bir şey için izin istiyorsun. For example, can you please help me? Bana yardımcı olabilir misin? İzin istemeye gelince de şöyle oluyor. Can I please talk to you? Seninle konuşabilir miyim? İzin istiyorum. Can you please talk to me? Benimle konuşur musun lütfen? İstekte bulunuyorum, rica ediyorum. Şimdi bunların hepsini topla ve geçmiş zamana at. Bu da could oluyor. Geçmişte yapabildiğin şeyler. I could speak. Ne dili konuşuyorsan onu söylüyorsun. Veyahut da senin için hazırladığım şu example'lara bir göz at derim. I could sing before. Daha önceden şarkı söyleyebilirdim ama diyelim ki ses teli ameliyatı oldum ve artık söyleyemiyorum. She could not speak French. Now she can. Eskiden Fransızca konuşamıyordu ama şimdi konuşabiliyor. I could eat five burgers when I was little. Now I can't eat one. Eskiden beş tane burgers yiyebilirdim. When I was little, küçük iken. Now, şimdi I can't eat one. Bir tane bile yiyemiyorum. I can't even. Ve diğer bir anlamı da aynen can'deki gibi can yerine could koyuyoruz ve bir istekte, ricada bulunuyoruz. Could you please be quiet? Biraz sessiz olur musun? Could you help me please? Bana yardımcı olur musun lütfen? Could you sleep? Uyur musun? Could you wake me up? Beni uyandırır mısın? Son olarak ve en çok da akılları karıştıran olarak could have var elimizde. Bunlar ikisi birlikte geliyorlar. Paket halinde ayırmıyoruz. Could ve have. Geçmişte bir mevzu oldu ve ben bu mevzu esnasında bir şeyler yapabilirdim ama yapmadım. Ama mesela zamanım vardı, yapabilirdim. Bunu yapabilme gücüm vardı ama yapmadım. Hmm, ya da yaptım da yapmadım. Şöyle bir example'lara bakalım. Sana yardımcı olabilirdim. Finansal durumum vardı, zamanım vardı, gücüm vardı ama olmadım. Ama olabilirdim demek için I could have helped you. Ama gerçeğe bakınca I didn't. Olmadım. Gerçek derken yani üzerinden zaman geçti ve bugüne geldik. Ama bu olay geçmişte oldu. She could have told you. Sana söyleyebilirdi, seni arayabilirdi, telefonu vardı, zamanı vardı. Ama she didn't. But she could have. Yapabilirdi. Seninle konuşabilirdim. I could have talked to you. Ama bakınca olmadı. I didn't. Meşgul ya da yoğun olduğunu söyleyebilirdi. Ben nereden bileyim? He could have said he was busy. Ama he didn't. Ama yani söyleyebilirdi, zamanı vardı ve bana karşı da dürüst olabilirdi. He could have. Could have'i istek ve ricalarda kullanmıyoruz. Daha çok soru sorabiliriz ama şöyle, bir şeyleri değiştirebilir miydin, daha farklı yapabilir miydin gibi. Yani şöyle. Could you have done things differently? Could you have done things differently?
Ona doğruyu söyleyebilir miydin? Could you have told her the truth? Ona doğruyu söyleyebilir miydin? Yani bunu yapmaya, söylemeye cesaretin, zamanın ve diğer ne gerekiyorsa var mıydı? Ama sen yine de yapmadın mı? Could you have? Ama yapabilir miydin? Aslında sanırım bu biraz kendi vicdanınla böyle karşılıklı konuşmak gibi. Mesela could you have had more money? Daha fazla paran olabilir miydi? Ama mesela atıyorum sen tembellik mi yaptın ya da bir türlü şansın yaver mi gitmedi gibi gibi gibi. Şimdi buraya son bir example bırakıyorum. Lütfen buna kendin bak ve üçün arasındaki farkı kendi kendine anlamaya çalış, olur mu? Tabii ki de sana bir hint yani tüyo vermek istiyorum. Could have'de biz verb'ün üçüncü halini kullanıyoruz. Yani past participle. Participle. <laughs> Anlamadığın, takıldığın yerlerde lütfen bana sor. Thank you beni dinlediğin için. See you. Bye. Take care. İngilizcem Şekil Podcast.
Dikkat! Abone olan İngilizce konuşurmuş diyorlar.
Mhm.